Benim paylaştığım güncelleme dışında bugün çok değişik bir güncelleme gelmedi. Hemen hemen her şey aynıydı. Ama kupon dükkanında yirmi bir kupon karşılığında alınabilen L S S'nin Oasis sürümü yani Vaha sürümü vardı. Gelin bakalım bunu bir kontrol edelim. En son Dragon General sürümü gelmişti. Şimdi ise bu Vaha sürümüyle beraber hem de onun da bir tane yenilgi ve zafer şeyleri de bulunuyor. Ee, sadece benim fark ettiğim kadarıyla sadece tek değişik olan sesleri. Dragon'un sesleri biraz daha böyle ince ve çok da güzel şekilde tasarlanmış. Sesi de bu şekilde. Ama Vaha sürümünde değişik olarak bir ses efektine rastlamadım. Yani muhtemelen de zaten olmayacak da. Yani gelseydi güncelleme ile beraber görürdük. Onun da sesi zaten normal L S S gibi. Ne yazık ki L S S Vaha'nın özel efektini veya aynı şekilde Dragon General için de ses efektini gösteremeyeceğim. Ama onları kısa bir, e, savaş testi de uyarlayacağız. İkisini de silah rafından seçtiğim için her ikisinin de silah gücü aynı. Bunu normalde dışarıda zombiler üzerinde test etmeyi çok isterdim ama ne yazık ki etkinlik yeni geldiği için henüz Vaha sürümüne sahip değilim. Özel hasar testinden gizli yol, e, bu bus için tercih ettim. Yani fark etmez hangi boss'u tercih ettim ama çabuk öldürebilsin diye bu boss'u tercih ettim. Şimdi ikisini de aynı anda karşılaştıracağız. Ve bakalım yani hangisi daha çabuk öldürüyor, hangisi daha fazla hasar veriyor. Pek bir değişiklik olacağını sanmıyorum ama deneyelim.
If I'm playing with your mind and I treat you like a prize, then I throw you to the side. And am I really that bad? If I love to make you mad and get happy when you're sad, only care about a bad in control. That's how I like it, and I'm never letting go. No.
Evet, ikisinin de aynı şekilde hasar vereceğini ve aynı zamanda öldürebileceklerini zaten tahmin etmiştim. Hani dediğim gibi aralarında çok büyük bir fark yok. İkisi de aynı şekilde koleksiyoner olduğu için böyle bir hasar vermesi zaten normaldi. Ama dediğim gibi zaten silahların henüz Vaha sürümü bende olmadığı için net bir test yapamıyorum. Bunun için de üzgünüm. Ama en yakın zamanda bir tane daha test yapacağım. Bunu sadece göstermek amacıyla veya kupon dükkanında haberiniz olsun diye size göstermek istedim. Belki hani aralarınızdan bazıları bunu satın almak isteyebilir diye düşündüm ve böyle bir bilgilendirme videosu da çekmiş oldum.
Kontrol ettiğimizde de ikisi de altı bin altı yüz yetmiş yedi mi öyle bir hasar verdi. Ya bu güzel bir hasar. Normal bir hasar. Yani ikisi dediğim gibi koleksiyoner işte. Neyse, daha fazla uzatmaya gerek yok. Siz hangisini beğendiniz? Ben sadece Dragon General'i beğendim. Çünkü bana göre o daha iyi. Hani böyle bir de sesleri falan var. Bu benim için daha iyi bence. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha çok gelmesi isterseniz bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.